Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle domatesli, lezzetine doyum olmayan arpa şehriyeli çorba yapacağız. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zeytinyağı koymuş olduğumuz tenceremizin içerisine rondodan geçirmiş olduğumuz 2 adet domatesi ekleyelim. Ardından 1 tatlı kaşığı salçayı da ekledikten sonra güzelce kavuralım. Kavrulan salçaya 1 tatlı kaşığı kadar nane ekleyelim ve tekrar kavurmaya devam edelim. Kavrulan domateslere 6 su bardağı kadar ılık su ilave edelim. Su ısınana kadar biraz karıştıralım. Çorbamız biraz ısındıktan sonra 1 çay bardağı arpa şehriye ekleyelim. Arpa şehriyeleri de ekledikten sonra çorbamıza tamamen damak zevkinize bağlı karabiber ve tuz ilave edelim. Çorbamızın kapağını yarım kapatarak pişmeye bırakalım. Çorbanın kapağını yarım kapatmanızı ve başından ayrılmamanızı tavsiye ederim. Çünkü pratik olduğu kadar çabuk taşabilen bir çorba. Ve çorbamız görmüş olduğunuz gibi hazır. Şimdi servis kasesine alabiliriz. Sofralarınızda hızlıca yapabileceğiniz çok pratik ve lezzetli bir tarif. Eğer sizler de bu tarifimi denerseniz yorumlarda lezzetini benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu pratik ve lezzetli tariflerin devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.